Merhabalar. Yapımı çok kolay olan un helvasıyla karşınızdayım. dört kişilik bir aileye yetecek şekilde bir tatlı tarifi. Malzemelerimizi sayalım güzelce. bir su bardağı şeker, bir su bardağı un, bir çay bardağı sıvı yağ ve bir yemek kaşığı tereyağı ile birlikte yapımına başlayalım. Şekerimizi iki su bardağı su ile beraber kısık ateşte şekeri eriyinceye kadar güzelce karıştırarak, kaynatmamıza gerek yok burada. Şimdi sıvı yağımızı ve tereyağımızı ocağımıza alalım. Tatlımızı yapmaya başlayalım. Unumuzu ekliyoruz. Unumuzu yavaş yavaş kısık ateşte renk alana kadar kavuruyoruz. Sürekli karıştıralım ki her yeri aynı renkte olsun. Dibine tutmasın, yanmasın arkadaşlar. Benim gibi canınızın istediğinde kalkıp yapabileceğiniz bir tatlı tarifi arkadaşlar. Evet, güzelce karıştıralım. Miktarını artırmak isterseniz ona göre ayarlarsınız. iki su bardağı un yapabilirsiniz. bir su bardağı yağ, bir buçuk su bardağı şeker koyarak da yapabilirsiniz arkadaşlar. dört kişilik küçük bir aileye yetecek kadar bir tarif arkadaşlar. Evet, rengi döndü güzelce. Şimdi şerbetimizi dökelim yavaş yavaş. Aynı zamanda karıştıralım. İçerisinde topak oluşmasın. Evet, yavaş yavaş eklediğimiz şerbetimizi tamamlıyoruz. Ve iyice topaklanmaması için ezerekten karıştıralım. Gördüğünüz gibi rengi çok güzel. Evet, tatlımız oldu. Evet, tabaklarımıza boşaltıyoruz. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. İster kalıplarla beraber, isterseniz kaşıklarla top top şeklinde. Ben bu şekilde seviyorum. Erzurum usulü olarak görüyorum. Üzerine fındık, fıstık, ceviz ne isterseniz onunla süsleme yapabilirsiniz. Kaşıkla düzenleyerekten şekiller veriyoruz.
Tatlımızı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım. Şimdiden denemek isteyenlere kolay gelsin diyorum.